Arkadaşlar Mistik Portal bakın bu. Haritada şöyle yuvarlak gösteriyor. Bu yuvarlağın etrafında bazı yerlerinde çıkıyor. Oo! <laughs> Arkadaşlar çıkan şey oyundaki en değerli şey çıktı. <laughs> Tam da videodayken çıktı. Nasıl çıktı anlamadım. Mor olta çıktı. Yani bu çıkabilecek en zor item. <laughs> Onu çıkardım. Şansa bak ya. Arkadaşlar. Çok büyük bir şansım var. Neyse. Am, tam da videoda videoyu açtım. Mistik Portal'ı göstereyim dedim. Şimdi Mistik Portal'ı çıkarabilmeniz için anahtarınız olması lazım. Anahtarları Stonegard'a veya herhangi bir şehire gittiğiniz zaman bakın şuradan alıyorsunuz. Sundries Merchant. Pardon, Sundries Merchant değil. Contract Coin Merchant. Bak şunu şundan alıyorsunuz. Ona gidin, anahtarınızı alın. Daha sonra farklı yerlere gitmeniz lazım. Bunu daha önce videoda göstermiştim. Fakat tekrar soruyorsunuz. Yani bunu da daha detaylı olarak sizlere çekeyim dedim. Ben şu an bir tane açtım, çıktı. İkincisini açıyorum. Mesela bunda Mistik Portal çıkmadı. Bakalım portal açılacak mı? Bunda da portal çıkmadı. Mistik Globe'lara gidersiniz. Burada da çıkmadı. Nereye gidelim? En çok nerelerden çıkıyor? Fonospos'una gidelim. Hatta burada iki tane deneyebilirim. Çıkmıyor. Yani zorlamanın bir anlamı yok. Boşu boşuna hakkımızı, anahtarımızı mahvetmeyelim. Şuraya gidelim. Daybreak'ta çok çıkıyor. Vermedi. Burada da çıkmadı. Başka yerleri arayacağız. Çıkmıyor. Yani çıkartana kadar böyle devam edeceksiniz. Çıkarttığınız zaman Mistik Portal'a gidip açmanız lazım. Nasıl diyeyim ya, mor olta çıkardım.
With his one eye, he